Türkiye'de geçtiğimiz yıllarda uygulamaya konan ve her yıl iki bayram öncesi emekliye verilen ikramiyelerin bu yıl yılbaşı içinde verilmesi talep ediliyor. Bu yıldan itibaren yılda 3 defa olmak üzere Kurban ve Ramazan Bayramı ile yılbaşında ikramiye verilmesi gündeme geldi. 1100 TL olarak ödenmeye devam eden emekli ikramiyelerinde şu an için sadece dini bayramlar öncesinde ödeme yapılıyor. Hiçbir şart aranmadan tüm emeklilerin hesaplarına söz konusu para yatırılıyor. Hali hazırda yılda iki defa olmak üzere emekliye verilen ikramiyeye ek olarak yılbaşında da ikramiye verilip verilmeyeceği ise henüz bilinmiyor. Fakat konuyla ilişkin herhangi bir resmi açıklama da yapılmadı. Aynı zamanda yeni yıla az bir süre kala Cumhurbaşkanlığı seçimleri de olduğu için bu yazda kesinlikle verileceğini biz düşünüyoruz. Ayrıyetten diğer haber siteleri de bizim bu tavsiyemizi dinleyerek başladılar yılbaşı haberlerini yapmaya. Devlet bunu görecek eninde sonunda, yetkililer bunu görecek. Türkiye'deki milyonlarca emekli ile birçok kesimden dar gelirli vatandaşları için yapılan ikramiye ödemesi her yıl iki defa yapılarak 1100 lira ödeme yapılıyor. Bu ödemelerin yılbaşında da ödenmesi hakkında bir karar bulunmuyor fakat bunu gündeme tekrardan getirmek istiyoruz. SGK bünyesinde emekli aylığı, yaşlılık aylığı ve vazife malulü aylığı ile malulük aylığı alanlar ile ölüm aylığı ve sürekli iş görememezlik aylığı alanlar, şehit ve gazi yakınları, şampiyon sporcular, terörden zarar görenler, muharip gaziler ve güvenlik korucuları dahil olmak üzere birçok kesimden kişi 1100 TL'lik ödeme almaktadır. Emekliye yılbaşı ikramiyesinin yanı sıra yeni yıldan itibaren maaşlarına yansıyacak zam oranları da merak edilmeye başlandı. Asgari ücrete gelinen zam sonrasında büyük bir zam beklentisi için giren birçok emekli ve memur ciddi bir zam bekliyor. En düşük emekli maaşı 5500 TL olması beklenirken en düşük asgari ücret maaşı ise 9000 lira civarında bir rakam olduğu konuşulmaya başlandı bile. Sizler de takipte kalın, hoşça kalın.